Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek paylaşacağım. Bu börek hem çok lezzetli hem de çok pratik. Özellikle çalışan arkadaşlarım için beğenecekleri bir börek oldu. Videomun sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ve böreğimizin iç malzemesini yaparak başlayalım. 2 yemek kaşığımızı tavamıza koyarak 400 gram yarım yağlı kıymamızı kavuralım. Kavrulan kıymamızın üstüne 1 adet doğranmış kuru soğan, 2 yemek kaşığı yer fıstığı, dolmalık fıstık da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kuş üzümü, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı tuz koyup bir güzel kavuralım. İç harcımızı kavurduktan sonra soğuması için bir kenara alalım. Biz de böreğimizin sosunu hazırlayalım bu arada. Sosumuz için 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı eritilmiş margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve bunları bir güzel çırpalım. Böreğimiz için ben 15 adet baklava yufkası kullandım. Yufkalarımızı teker teker serip 2 yemek kaşığı sos döküp fırça ile her tarafına sürelim. Bu işlemi 4 kat olana kadar devam edelim. Ve 5. yufkamıza sos sürmüyoruz. İç malzememizi de koyarak rulo şeklinde saralım.
Ve bu işlemi bütün yufkalarımız bitene kadar devam edelim. Fırın tepsimize yağlı kağıdı serdikten sonra böreklerimizi teker teker dizelim. Daha sonradan kalan sosumuzu fırça ile böreklerimizin üstüne sürerek 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Ve böreklerimiz yemeğe servise hazır. Şu sesi özellikle dinlemenizi istiyorum. Artık börekçiden börek almaya son. İçine koyduğum kuş üzümü ve fıstıkla muhteşem bir lezzet oldu. Şimdiden deneyecek arkadaşlarıma kolay gelsin. Beni TikTok ve Instagram hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup bildirim butonuna tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.